Kahvaltı hazır Cenap abi, buyur.
Sağ ol İbrikçi. Kahvaltı sonra. Meditasyona başlıyorum bugünden itibaren.
Başlarsın be Cenap abi. İç şunu, portakal suyu sıktım bak. Vitamini kaçmadan.
Kaçsın İbrikçi. Bu portakalın vitamininden daha önemli. Rolüme hazırlanıyorum.
Peki Cenap abi. Nasıl istersen.
Bak bakayım Esmer orada mı?
Göremiyorum Cenap abi.
Allah Allah. Nerede bu kaç gündür görünmüyor?
Bilmem. Cenap abi söylemeyeyim diyorum ama.
Söyle söyle.
Şu rol nereden çıktı? Ne güzel bitiriyordun şiir kitabını. Şimdi yine yarım bırakıp gideceksin.
Yine mi dedin İbrikçi? Ben her şeyi yarım bırakıyorum öyle mi?
Her şey değilse de çok şey. En kötü zamanda.
Maymun iştahlıyım demek istiyorsun değil mi?
Estağfurullah.
Yo öyle diyorsun öyle. Teessüf ederim. Kes, tartışmayalım. Bozma şimdi benim konsantrasyonumu.
Tamam Cenap abi, özür dilerim.
Hmm. Of aman yarabbi, bu ne gürültülü memleketi İbrikçi. Bak şu kapıya.
Bakıyorum Cenap abi, sen devam et.
Hmm.
Sıtkı Bey amcacığım guten Tag.
Guten Tag, niye geldin?
Cenap Bey amcacığım bir şey sormam lazım. Çok önemli, burada mı?
Yavaş. Burada ama sana cevap veremez. Bak meditasyonda.
Meditasyonda mı?
Sonra gel, hadi sonra gel.
Sonra gelemem, babam bırakmaz. Ben şurada oturur beklerim.
Tamam ama sesini çıkartmak yok. Konuşmak yok.
Yok amcacığım. Ne güzel ben de gözlerimi kapatırım öyle yumuşak yumuşak.
Oğlum yavaş. Bize kızıyor sonra.
Yavaş amcacığım. Ben bir şey sorup gideceğim.
Ne var başımın tatlı belası söyle. Gel bakayım şöyle. Ne soracaksın yine? Şurada iki dakika rahat vermedin. Yine kadınların göğüsleri hakkında sorular mı soracaksın?
Göğüs değil amcacığım, onları öğrendim. Kadınlar hakkında genel bazı şeyler.
Bak çekeceğim kulağını. Oğlum ben kadın uzmanı mıyım?
Uzmansın. Yavaş Sıtkı Bey amcam duymasın. Sen çok tatlı öpüyormuşsun.
Kim söyledi bunu? Bak çekeceğim kulağını.
Halide teyzem.
Puh, utanmaz. Ben mi öpmüşüm ev sahibimi? Kim görmüş?
Görmüşler. Öyle tatlı öpüyormuşsun ki. Hmm. Göstersene bana da.